Bugün son gün. Ha, yirmi Eylül Çarşamba bugün. Saate bakalım. Saat yediyi kırk bir geçiyor. Otobüsün gelmesine üç dakika kaldı. Şurada yakında zaten de biraz daha erken çıksak iyi olabilirdi yine. Ah, hava biraz serin. Sakalı hala kesmedim. Onu gitmeden önce bir keseceğim. Saç zaten dağıldı. Yani Türkiye'ye gidince bir, bir dolara kestiririz onu da. Ee, böyle son gün ve işe gidiyor. Yani işin son günü diye. Şehirdeki son günüm değil ama işteki son gün ve şu an oraya doğru gitmekteyim. Hava böyle biraz kapalı. Böyle bir hafif bir soğukluk da var. Şu an uzun kolluyum. Üşütmüyor. Ama hafif bir soğukluk var. Orada da bekleyenler var. Onur'la Mustafa otobüsü bekliyor. Yani çok da uzak değil. Ben videoyu bir dakika önce açmışım. Buradan da bir iki dakika sürecek ancak.